Ve sezonu gelmişken şişme yeleklerimiz de geldi tabii ki. En sevilenlerimizden yine en rahatlarını seçmeye çalıştık sizlere. Her yaşa, her bedene uysun istedik. Çok güzel bir elyaf kumaş dokusuyla önden fermuarlı, büyük yakalara sahip. Dilerseniz şöyle yukarıda da kullanabilirsiniz. Tercih sizin, iki yanımız cep detaylı. Rahatlığı, oversize'lığı çok güzel. Yine kışın kazaklarla, gömleklerle, her şeyle kombinleyebileceğimiz bir ürün. Şişme yelekler hayat kurtaran ürünler zaten. Önce siyah rengini giymek istedim. Arkadan da şöyle duruşunu göstereceğim. S M L ve X L bedenlerde kalıbımız geniş. X L bedeninizi çok rahatlıkla kırk dört kırk altı bedenlerimizde tercih edebilirsiniz. Oldukça rahat bir kalıbı var. Pufuduk, yine içi komple şöyle göstermeye çalışıyorum. Astarlıdır. Kaçırmayın dediğim bir şişme yelek. Siyah rengimizi ekleyelim web sitemize. Bir de şunu belirteceğim, yine kalitesine göre gerçekten yeni sezon olmasına rağmen fiyatları çok çok iyi. Bu yeleklerin kaçırmayın diyorum. Renklerimiz devam ediyor. Onları da görelim.